Bir, iki, üç.
Ciddi. Tamam.
Bu dondurup taktikti, taktikti bu, taktikti.
Hayda. Hayda.
<laughs> Ya Furkan abi ne yapıyorsun ya?
Ya lan.
Aa, taktik gördün mü?
Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videodan herkese selam. Bugün parkurda koşu yarışı yapacağız. Yanımda Cihan ve Cenk var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ee, size arkadaşlar kısaca parkurdan ve koşudan bahsedeyim. Yani nasıl olacağını. Sokak haritasını seçtik. Ee, Cihan da dışarıdan izliyor, çekim yapıyor. Şimdi buradan başlayacağız Cenk'le beraber. Gel Cenk. Parkuru tanıtıyorum. Buradan geldikten sonra karşı baseyi dolanacağız. Ardından şu ilk kutunun dilimine geldiğinde kurt korunmasıyla bakalım Cenk'le birlikte. <laughs> Burası çok e, yoğun olacak.
Bir yarım saat sürer herhalde.
Burada yavaş bir şekilde kurt korumasıyla bir tur atacağız.
Bak, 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 bak.
Ha bak, enerji var.
Gördün değil mi?
<laughs> Taktikleri şu an görebiliyoruz arkadaşlar.
Bak bak abi. <laughs> Enerji basıyor.
Bunları maçta uygulayacağız tabi. Burada boruya geldikten sonra Cenk bak sen de bak da kurallara. Sonra <laughs> sıkıntı çıkmasın.
Gel gel. Aynen bak Cenk hükmen yenilme diye bir şey var söyleyeyim yani.
<laughs> Aynen, yani kurallara uymazsak hükmen. Boruya kadar geldikten sonra buradan tekrar hızlıca koşup bu kutuya gelip <laughs>
Biz böyle birbirimize vururuz
<laughs>
Aynen.
korumayı yaparken.
Ya biraz uzun sürecek ama parkur yani.
Buraya aynen parkur sonuçta birazcık uzun sürecek ama parkur burada da bir tur atmaya çalışacağız.
Engelli düşün bunu.
Engeller bak şu, var şu an sizin de gördüğünüz gibi.
En önemli şey parkura yani şu kurt koruma yerine ilk gelen yaşadı demek bence yani söyleyeyim size. Yoksa
Aynen abi. Aynen.
şu an Cenk kaybedecek mesela Furkan abi böyle yaparsa. <laughs>
Buradan nereye kadar gelelim? Şu kapıya kadar.
Tam Cenk'in olduğu yerde.
Kapıya kapıya. Sağımdaki.
Aa Cenk görüyor değil mi o kapıyı?
Şu.
Görüyorum, görüyorum.
Aynen, o kapıya kadar. Ardından tekrar depar atacağız.
Sonra aynı yere geldiğimizde sağ tarafa girelim bence, oraya değil de.
Aynen. Aynı yere şu kapılara.
Aa iki tane kapı var bak. O kapının yerine geçecek. Hani durduğun yerde kapılar var, gördünüz mü?
Hı.
Furkan abinin kapısı o yeşil kapı, Cenk'in de beyaz. Tam uyumlu oldu zaten.
Aynen. Gerçi Cenk'in daha yakın ama neyse olsun.
<laughs>
<laughs> Sıkıntı yok.
Hayda.
Daha sıkıntı yok.
Artık abi orası senin, orası senin hızına bağlı abi.
<laughs>
Onu yaparsan Cenk belki daha yetişemeyecek.
Şimdi
Heh, şimdi kuralları söylüyoruz.
yapacak bir şey yok. Kaybeden kraliyet var.
Aynen. Aynen öyle. Şimdi kuralları söylüyorum arkadaşlar. Kurallar F T basmak yasak kesinlikle.
Evet, çok güzel yapılıyor.
Diğer her şey e, serbest. <laughs>
<laughs>
Bir de kasten öldürmek hariç her şey serbest. Yani üç yüz canı tüketmek hariç.
Yani bildiğini dondurup yavaşlatabiliyorlar, öyle söyleyeyim.
Aynen. üç yüz canı tüketmek haricinde öldürmek hariç her şey serbest.
Bak çok çok hain bir planım var.
Abi var
Aynen şu an
Dondurmak için
ya bir şey diyeyim
bakıyorum.
çalışma yapıyorum.
mi?
Bir dakika.
Heh.
Şimdi onu bunu geçin. Donduran zaten birbirine sövmeyin, <laughs> söveceksiniz ben eminim döndürdü diye.
Ba- bayağı.
Hadi bakayım.
İlk yarışı e, Cenk'le, ikinciyi Cihan'la yapacağım. Bakalım şimdi başlayacağız. Gel gel Cenk.
Bir dakika geliyorum.
<laughs> Ben de Adriana diriliş, Cenk'te de Marian diriliş var. Orada bir şey yapıyor.
Cihan çek bakayım beni dışarıdan. Şu an görüyor musun beni?
Çekiyorum çekiyorum.
Bak aşağı doğru kükrerken atlayacağım.
<laughs>
Denizin oradan çeksen beni.
Çekiyorum çekiyorum.
Manzaraya karşı.
Tam benzin manzarasını. <laughs> Titrerken
<laughs> Çekti mi? Cenk sen de yap onu. <laughs>
Şimdi bir şey
titrerken çekeyim hadi.
Heh.
soracağım.
Evet.
Evet.
Öldürmek yok değil mi?
Yok.
Öldürmek yok. Aynen.
Tamam.
Öldürmek hariç. Bakarız duruma göre. Neyse kapılara geçelim.
Hadi geçin yerinize. Hadi başlatın yani.
Ha, dur F, F bitsin de.
Benim şey... Tamam, okey.
Tamam bitti mi F?
Şimdi öldüren eğleniyor değil mi?
Öldüren elenir abi.
Tamam.
Aynen.
Tamam.
Öldüren eleniyor.
Hadi bakalım.
Şimdi kapılardayız. Kaçta başlayalım? on onda başlayalım mı?
Birinci parkur yarışları başlasın
Tamam hadi başlayalım.
Ya da on, on çift sıfırda başlayalım.
arkadaşlar.
Tam on çift sıfır olduğunda. Dakikayı da iyi hesaplamış oluruz. on çift sıfır olduğunda abi.
Niye bana bakıyorsun ki sen?
Direkt giriyoruz.
Niye bana bakıyorsun?
Arada bakıyorum. Gözdağı veriyorum şu an.
Niye önüne bak.
<laughs>
Önüne bak. Önüne bak.
Dur erken oldu erken, pardon pardon.
Erken oldu, erken oldu.
<laughs> Dayanamadım.
Geç biraz.
<laughs> Şimdi parkura başlayacağız Cenk'le beraber.
Yanlışlıkla öldürme beni bak. Öldüre eğleniyorum.
Yok yok <laughs> öldürmem. kırkta başlayalım.
Sunucu Bay Cihan Sönmez, e, oyuncular Furkan BLoodRapper, CombatStar Cenk.
Ce- Aynen.
E, hazır mısınız arkadaşlar?
Bir dakika.
Evet hazırız.
e, şimdi üç iki bir diye sayacağım. üç dediğim an kabul yapıp başlayacaksın. E, kuralları zaten söyleyeyim tekrardan ben yine de ne olur ne olmaz. E, F T yok, dondurma var, e, öldürme yok.
Aynen.
Bu kadar.
Öldürme yok. Aynen.
E, planlar tamamen size kalmış. Ben zaten izliyorum. Kim ne yapıyor, ne yapıyor görebiliyorum yani.
Tamam.
Hadi bakayım. E, saymaya başlıyorum öyle. Hazır mısınız?
Sen saymaya başla. Aynen.
E, koruma yapmayalım. E, kükreyin ikiniz de aynı anda.
Tamam. Kükrüyoruz.
Cenk, kükrer misin kardeşim?
Kükredim hadi.
Hadi. Şimdi bir, iki, üç.
Furkan yanlışlıkla öldürme beni.
Evet. Yarış yarış başladı. Lan.
Sen beni öldüreceksin de neyse dur.
İçeriden, içeriden geçtiler. Yani <laughs> dondurdu ya.
Bak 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 bak.
Yapacak bir şey yok.
Aa, öldü lan. Öldü.
Furkan abi elendi.
<laughs>
Furkan abi elendi.
Oğlum öldü lan.
Furkan abi elendi. Ee, şu an <laughs> Hayır yok yok.
Oğlum burada bir kumpas var. Bak burada bir kumpas var. Bu fe...
<laughs> Şimdi ben şöyle diyeyim size.
<laughs>
Ee, şimdi Furkan abi bir sıfır yenilmiş bulunuyorsun ilk turdan. üç tur atılacak.
Ayda.
Ee, üç turun ikisini kazanan kazanıyor.
Tamam. Tamam. Abi bak adam F'ye bastı, canını azalttı.
Helal olsun.
Tamam mı?
Abi o dedi vurma
Helal olsun.
<laughs>
ama o sen vurdun yani. Burada izleyici olarak gördük yani.
Tamam bir kükrer misin Cenk?
Ben, ben az önce boşuna mı aşağı zıplıyordum?
Kükrer misin?
Tam üç yüz
<laughs>
Bir bakıyorum.
canım var. Az önce boşuna mı canımı azaltıyordum?
Kükrer misin?
Hain planını gördün değil mi
Full full
Ah,
abi bak.
canım full.
çok tamam.
Harbiden full.
Hain planı gördük. Cihan say tekrardan.
Evet sayıyorum. <clears throat> Sayın seyirciler, birinci turu CombatStar Cenk kazandı. Şimdi tekrardan ikinci tura giriş yapıyoruz. <laughs> ee, bir, iki, üç. Furkan abi önde gözüküyor. Sayın seyirciler gördüğüm gibi dolaştı. Furkan abi bayağı önde. Kurt korumayı ilk Furkan abi geldi. Şu an bayağı avantajlı. Şu an donduruyor.
Abi ne oluyor? Dur hop hop hop.
Cenk bak vurdun onu gözünden kaçırmadın.
Tamam ben öndeyim. Öndeyim abi ben.
Şu an Furkan abi.
Öndeyim. Bırakmıyoruz. Kazanacağız inşallah.
<laughs> Furkan abi şu an güzel gidiyor. Çok iyi. Cenk şu an dezavantajlı arkadaşlar.
Eğer eğer yasaklarla <laughs> hain planlarla karşılaşmazsak kazanacağız.
Ee, Furkan abi şu an neredeyse etabı
Evet. Evet. Kutunu boruya kadar gerek değil mi? Boruya kadar aynen.
aynen aynen boruya geleceksiniz. Boruya gelmeden yürürseniz elenirsiniz ona göre.
Aynen abi.
Cenk şu an aşırı geride kalmış bulunuyor arkadaşlar.
Fena tutuyorum şu an. Mouse'u var ya, kurt koruması açılmasın diye.
<laughs> Ve Furkan abi başladı.
Umarım açılır.
Çok iyi. Birinci tura da geldi. Cenk bayağı geride. Cenk geçti. Furkan abi ilerliyor.
Aa bak ya.
<laughs>
Furkan.
Ulan ya.
<laughs> Efendim?
Kaplumbağa gibi.
Şey, mouse'u bir tıklasana.
Yok yok, tıklamayacağım, boş ver. <laughs>
Furkan abi durumu bir bir yapacak mı? Bakalım arkadaşlar. Şu an çok çekişmeli gidiyor.
Kapı, kapıya geçeceğim.
Umarım takılırsın.
Şeye kadar burada değil mi? Kapıya kadar. Yeşil kapıya kadardı.
Lütfen beddua etmeyelim arkadaşlar.
Aynen.
<laughs>
Aynen arkadaşlar, lütfen kuralları çiğnemeyelim. Yeşil kapıya kadar.
Ee, Furkan abi kapıya geldiği gibi koşmaya başladı. Evet, Furkan abi bir bir yapacak durumu. Evet, sayın seyirciler geldi ve kapısına geçtiğine göre birinci oldu.
Evet.
Cenk kardeşim geçmiş olsun.
İlk turu kazandık. bir bir.
Şu an bir bir.
<laughs>
Arkadaşlar gelelim en önemli maça. Ee, aynen öyle.
Final maçı. Final round. <laughs>
Ee, şimdi arkadaşlar üçüncü turdayız. Hazır mısınız?
Hazırız.
Evet, hazırız.
Ee, mola istiyor musunuz? otuz saniyelik. <laughs>
Bir on saniyelik mola alabiliriz aslında.
on beş saniyelik mola veriyorum.
Yo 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 yo. Yürü yürü yürü.
Ee,
<laughs>
Öyle mi?
birbirinize kükremeli falan böyle diss atabilirsiniz.
Peki.
<laughs> Ee, rakibe korkunç şeyler veriyorlar. Ee, mesela <laughs>
Aa, oraya gitmedi. <laughs> Gibi korkunç hareketler.
<laughs>
ee,
Yaparız yani. Hadi bakalım. Cenk başlat o zaman.
her neyse. E, yerinize geçersen sevinirim Cenk Bey. Bak.
Dur ben taktik buldum bir dakika.
<clears throat>
Bak koşarak başlayacak yarışa.
Rakip sahasında taktik deneme yok şu an.
Tamam.
Furkan abi denemiyor.
Hadi başlat. Sakin. Sakin.
Ee, <laughs> önde şu an e, <laughs> yürüme şeyi yapıyor ama sayacağım sayıyı bilmiyor yani şu an.
Bizde ne var ondan? <laughs> Tamam. Sen say, sen say Cihan.
<clears throat> Sayın seyirciler hazır mısınız?
Evet.
Ee, bir, iki, üç. Final etap başlar arkadaşlar. Şu an Cenk önden gidiyor. Evet.
Lan lan lan.
İkisi de zıpladı. Cenk, Furkan abi son anda geçti.
Furkan beni zıp.
Ben zıplamadım oğlum.
Mükemmel.
Lan.
Furkan abi takıldı. Yok. Cenk geçti.
Oh oh.
Ayda.
Bir dakika.
<laughs> Mükemmel bir.
Bir dakika.
Bir dakika, yok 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 yok.
Mükemmel. Abi şu an Cenk.
Olmaz. Şu an çok kötü oldu.
Cihan takip et bak, buraya kadar gelmesi lazım.
Şu an çok kötü oldu.
Benim arkamda eğer benden önce gelirse hile yapmış demektir.
Bence şu an Cenk var ya, şu an aşırı avantajı.
Yok öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Şimdi benden önce bu arada alttan koşarsa
<laughs>
<laughs>
tamam mı? Bak benden önce koşmaya başlarsa ele.
Öyle bir şey olmaz. Kameralar görüyoruz.
Bak.
Furkan abi şu an tam arkanda. Tam dibinde yani.
Furkan aa!
Furkan abi, Furkan abi. O taktik yani, taktik, o taktik.
Yok yok bir şey yok, bir şey yok.
Cenk taktik yani.
Yok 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 öyle bir şey.
Geç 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 Furkan abi. Evet, dondurdu.
Bak hala ne yapıyorsun?
<laughs>
Bu ne?
Bir şey yok kardeşim, görmedim. Kameralar gözükmedi. Mesela çalışmıyordu.
Ayda başa döndük. Başa döndü, başa başa. Bir, bir tur atacağız, bir tur atacağız.
Öyle ya.
Bak bir tur daha atacağız.
Nasıl atacağız? Sen bence
Hileler
At at, bir tane daha, bir
başlatacağız.
bile şu an hakemi görmüyor sanıyorlar.
tane daha. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
<laughs>
Abi var ya çok kötü şeyler düşünüyor Furkan şu anda,
Ulan ya.
Bak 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 bak.
neyse. Furkan tahtaya bir değsene.
Tahtaya. Hangi tahtaya? Değdim değdim.
Arkadaşlar e, sunucu ben olduğum için her an ne dersem onu yapmak zorundasınız. Onu söyleyeyim yani.
Kapıya kadar değil mi?
E, bak her an ne dersem onu yapmak zorundasınız.
Evet evet kapıya kadar.
Duydunuz değil mi? Bak kural benden sorumlu.
Bak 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 F bastı, F bastı, F bastı, hop hile, hop hile.
<laughs> Bu <laughs>
Ne hilesi ya? <laughs> F P yaptı.
evet.
Arkadaşlar e,
Bu ne abi ya, kabul etmiyorum bunu.
<laughs> şu an e, kazananı söylüyorum arkadaşlar.
<laughs>
Cenk kapısına geçmedi. Furkan abi kapısına geçecek mi? Geç.
Kapıma hadi geçeyim bari.
Furkan abi kapısına geçti.
Ben de geçtim geçtim.
Furkan abi geçti. Evet. Ee, arkadaşlar.
Evet, kazanan benim.
Ellerim gelsin.
<laughs>
Havada uçuştu. Ben bu maçı bence kazanan olarak hiçbiriniz belirlemiyorum. Ee, durum bir bir.
Evet, şimdi hakemliğe ben
Durum bir bir aynen.
Kazanamadınız.
geçiyorum. Cihan'la Furkan geçiyor. Evet, şimdi
Aynen.
Aynen.
gelelim fasulyenin faydalarına.
Evet arkadaşlar, şimdiki turda Cihan'la kapışacağız. Nyks Cihan'la. Ee, o diğer kapıda, bu sefer ben bu kapıdayım. İki roundda da ben Adriana'ydım. Ee, o da Marian. Cenk de Marian'dı zaten. Başlayacağız şimdi. Hazır mısın Cihan?
Dövmemin hakkını vereceğim ben.
Şu an
Onu
<clears throat>
izleyicide ben varım.
söyleyeyim yani.
Bakalım kim şike yapacak.
Aynen.
Cenk, bu dövmenin hakkını vereceğim şimdi.
<clears throat>
İzle kanki.
Mavi ay dövmesi var. <clears throat> Cihan'da.
Hadi bakayım.
Bakalım başlayalım abi şimdi. Süre Cenk söylüyor o zaman.
Ben bir iki üç diyeceğim.
Tamam.
Süreyi göremiyorum zaten.
Furkan abi duvara yapışmış sanki biraz hızlı önde duruyor. Bak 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 bak.
Yo yapışıyorum oğlum bak.
Gözüne kaçma değil.
bir
Bak az önce şöyleydim bak bak görüyor musun?
Bak gitmiyor bak, daha gitmiyor.
Tam böyleydi.
iki
Hazır. Bir dakika bilmiyorum. Dur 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 Cenk dur.
bir
Baştan baştan.
Lan pardon pardon. <laughs>
Geri gel geri.
bir iki
Evet.
Oo Cenk. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum ya?
<laughs> Oğlum ikide çıkıyorsun Cihan.
Ya bana ne? bir iki üç.
Aa, hı dedi oğlum, hı dedi. Hı, hı.
Bu ne?
Geri gel geri.
Ne?
<laughs>
Ne?
Ya bir iki üç dedin ama.
Ne?
Hı dedi oğlum, hı hı.
Ya bir iki üç başla.
Ana harbi mi?
Dur dur.
Oo.
Şakayı ciddi söylüyorum.
Şimdi söyle bak.
bir iki üç.
Olmadı. <laughs> Dur dur dur.
Lan yürü.
Furkan abi ne yapıyorsun?
Tamam.
İngilizce mi yaptın?
Cihan kovalamıyor. Abi rahat olabilirsin.
Oğlum benim kurt gitmiyor. Ben başladım tura.
Gelsene Furkan abi.
Ha?
Başlarım abi gelsene, ben şey etmedim, ben trolleyecek sandım gitmedim.
Furkan parkuru tamamlıyor ha.
Oğlum oğlum ciddi dedi adam. Ciddi dedi, beni bağlamaz.
Ya Cenk ama sen trollüyorsun kanka,
<laughs> Tamamlıyor.
Yok oğlum.
ben hangi olduğunu bilmiyorum ki.
Oğlum adam ciddi dedi konuşmanın başında, duymadın mı?
Daha duymadım ya.
Ya geçti geçti, bana ne, bu tur benim. <laughs> Aa yok sayılmaz, hakem görüyor.
Ama yok yok sen öndesin şu an. Onun bir tur daha atması lazım.
Ben her türlü öndeyim, onu boş ver aynen.
Daha geri geliyor bak hızlı oynuyor.
Ya sayılmaz oğlum o.
Bak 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 bak.
O sayılmaz.
Şu an trolladım ya. Affedersin.
Yok yok o da sayılmaz, ben sana söyleyeyim. Her türlü geçtik oğlum.
Evet arkadaşlar bura hükmen olarak tamam.
Yani hükmen olarak ben kazanmış oluyorum.
Furkan da ama
Şöyle koşayım da garanti olsun.
Ya Cenk trollüyor.
iyice hareketli yürüyorsun.
Tamam. Hakem garanti ilan etti şu an.
<laughs> Ya Cenk trollüyordun ama ya.
Kazandım yani. Tamam.
Yok yok, bir daha bir daha. Hadi şimdi bir sıfır oldu, iki olan kazanır.
Hadi daha rahat var, rahat.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci turdan devam ediyoruz. Ufak bir TeamSpeak problemimiz vardı. Onu hallettik şimdi. Ee, Cihan'la aynı devam. İkinci turdayız. Cihan birinci turda hile yaptı. Hakem Cenk olduğu için.
He he he.
<laughs> Yani bak bizde de var.
Göstereceğim şimdi.
<laughs>
Hazır mısınız? Hadi yerlerinize geçin.
Al bak,
Cenk inşallah trollemezsin
Şunlara
gözdağı veriyorum şu an.
kardeşim.
bakar mısın? Şunlara bakar mısın? Bak bak şunun ağzına bak.
Evet.
Bir.
Kırıyorum iyice. Duvara yapış, duvara. Heh tamam. Ciddi mi Cenk bu?
İki.
Troll mü?
Ciddi. Bir.
Ciddi. Tamam.
İki. Üç.
Bu dondurup taktikti, taktikti bu, taktikti.
Hayda. Hayda.
<laughs> Ya Furkan abi ne yapıyorsun ya?
Lan lan.
Aa, taktiği gördün mü?
Lan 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 lan.
Taktik. Oha, oha önüme geçti.
<laughs> Tamam
Hakem, hakem.
Bir dakika.
tamam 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 tamam.
<laughs> Üstüne
Tamam arkandayım.
Tamam arkana geçin.
vurdu.
Sorun yok.
Hakem üstüne üstüne vurdu.
Tamam tamam, yok oğlum o, o yanlışlıkla oluyor oğlum.
Bir de takla at, takla at bir de tam olsun. Ben arada sırada gök, arada sırada gökyüzüne de
Ya taktiği gördün mü Furkan abi?
Bak ya.
bakıyorum. Siz o arada bir şeyler yapabilirsiniz.
<laughs> İşte o süreyi bilmiyoruz.
<laughs>
Ya böyle adamın hakkını alırlar abi.
Oğlum yürümüyor lan bu kurt. Sen yürümüyorsun ya ondan.
Vallahi yürümüyor. <laughs> Evet. Ya ben affetmem dedim abi.
F T yok, yasak bak.
Ben affetmem dedim yani.
Boruya, boruya kadar ha, boruya kadar.
<laughs> Ulan ya. Lan oha Furkan abi öldür.
Hayda. <laughs>
Furkan abi öldür istersen.
Oğlum a- ne yapayım, aynı anda şey oluyor.
<laughs> İstersen öldür abi.
<laughs> Şey bas, şey bas. Cam bas, cam bas. Cam basabilirsin.
<laughs> Yok yok basmayacağım.
Bence kendini öldürt.
Aa, o direkt kazanıyor değil mi o zaman? <laughs>
Ya. <laughs> Hakem senden yana değildi abicim, onu söyleyeyim yani.
Gizli koalisyon yapmışlar beyler.
Ama yani ciddi diyorum. E, şu kapının oraya kadar değil mi?
Aynen. Bak kapının hizasına kadar.
E,
Gel, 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 gel. Ranla.
bak bak dondurma taklidi yapıyor. Allah'ım diyorum sana bir şey.
Ya oğlum ya.
Ya.
Ve
<laughs> Oha, hakem hakem gör bunları.
<laughs> Ben kazandım. <laughs>
<laughs> Hakem gör bunları.
ikinci roundun kazananı Cihan oldu. Şimdi geçtik üçüncü rounda.
Evet. Final. Final round. Hadi bakalım. Gel Cihan.
Ya nasıl dondurdum ama başlarken yemezler o numarayı. Ben şöyle bir uzaklaşayım, ne olur olmaz da. Ben buradan başlıyorum ha, hadi.
Tam bir saniye. Dur geliyorum, şey bitsin.
Sana bak, gizli planları peşinde. Ne yapıyorsun sen burada?
Yalnız kanka taktiğim mükemmel değil mi oğlum? Hiç kimsenin aklına gelmiyor. Şeytan bile düşünmez bunu hadi.
Hangi taktik ya?
Vurdum başladım ya, şey dondurdum seni başla başladım üç deyince.
Ha evet dur.
Orada şaşırdım.
İyi, ben de şimdi öyle yapayım o zaman.
He yaparsın.
<laughs>
Burada kalıyorum.
Aynısını yapayım ben.
Hakem ben burada başladım, sıkıntı olur mu? Bu vuracak çünkü.
Hayır, kapıya gideceksin. Kapıya.
Yok kanka yok, o riske giremem.
Kapı kapı. Kapı önü. Kapı önü kapı.
Kapı. Kapıya geçiyor musun? Bir.
Tamam tamam tamam.
Evet.
Kapıya geçiyor musun? İki.
İki bak bak üç dedi.
Tamam geçtim geçtim.
Say
Üç deyince
Furkan abi niye bakıyorsun?
Cenk, Cenk sen.
başlıyoruz.
Önüne bak. Bu bana bakıyor hakem. Önüne bakmıyor ya.
Bakarım ya.
Bakabilir. Gözdağı vermek serbest, kükremek serbest. Bir. İki.
Ee. <laughs>
<laughs> Evet şu an kafa
Furkan abi döndüm. Oo, oo döndü,
Aa.
var, kafa kafaya çıkar.
uçurdu beni. Beni uçurdu hakem.
Furkan sonradan öne geçti sayın seyirciler.
Hakem beni uçurdu.
Şu anda Furkan defans atmak üzere.
Hakem beni uçurdu ya.
Furkan kurt korumasını yaptı. Şu anda şu anda Furkan ön tarafta.
O öyle geçiyor bak, öyle geçiyor.
Cihan arka tarafında kurt korumalarını yaptılar.
Tamam.
Yavaş yavaş yürüyorlar. Kurtun etrafına dönüyorlar şu anda. Bakalım hangisi kazanacak. Çok heyecanlı bir yarışma izliyoruz şu anda. Kurtun önden dönen en yakından dönen kişi Furkan şu anda.
Evet.
Cihan hain planlar düşünüyor. Tabii son round olunca tabii kaybedecek bir şey yok yani.
Tabii son rahat, tabii kaybedecek.
Bence yap.
Bak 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 neler yapıyor.
Ne oldu? Ne oldu? Hakem ne oldu? Hop hop.
Hük hükmen yenilir ya, hükmen direkt.
Ne? Ben o ara mouse'a bakıyordum. Ne oldu?
<laughs>
Hiç hiç bir şey olmadı.
Evet arkadaşlar şu anda
Abi takıldım takıldım.
Bak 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 geri geri yürüyor.
Arkamı dönmek zorundayım. Takıldım.
son roundunu tamamlamak üzere hızlanacak.
Bak bak. Bak.
Buraya doğru geliyor.
Ş-
Buraya doğru ilk gelen geri geri yapma. Hop hop bakıyorum. Alo.
Hop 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 hop.
Hop. Elerim.
<laughs> Ya o başlarım ben.
Elerim. Bir daha yaparsan elerim. Bak bir daha yaparsan elerim.
Elenir, elenir, elenir. Bak elenir.
Bak elerim.
Ya
<laughs> Geri geri
Bak elerim.
ilk başta böyle yaptınız.
gidiyor arkadaşlar.
Ayıp oluyor ama. Bu taktik değil mi geri geri?
Elerim.
E, iyi de videonun başını geri geri yasak demediniz ki.
Geri geri en
Ya,
Bak ya.
başta yasak dedik.
Ne yapıyor bu ya?
evet, geçiyor.
<laughs>
Bak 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 bak.
Hükmen yenildi şu an.
Şimdi hükmen hükmen yenilgi vermek zorunda kalacağım ama zaten
Hükmen yenildi.
Aha Furkan abi de döndü.
<laughs> Valla sen yapacaksın.
Furkan abi de döndü. Bir dakika Furkan, <laughs> Furkan abi de döndü.
<laughs> Vay oğlum kazandım ben.
Ya başlarım gel buraya ya. <laughs> Bu intikamı
Oğlum.
Bakalım hangisi öldürecek birinci.
sana.
Oğlum çok fena geliyor bu.
Dur bir dakika.
Dur dur dur. Nerede bu?
Nereye gittin lan?
<laughs>
Ben bile kaybettim. Şöyle bulayım bari. Buraya kurt Bakayım şey.
Oğlum göremiyorum ki. elli canım var bir de.
Aa, Furkan'ı tamam. Eyvah.
Lan lan.
Oha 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 korktum lan.
Eyvah. Kaç canı kaldı Cihan? Göremiyorum şu anda.
Oraya saldırıyor Furkan abi.
Lan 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 lan.
<laughs> Furkan abiye fake attım lan.
Öldük ya.
<laughs>
Öldük ya. Neyse yarışı kazanmış olduk. Sıkıntı yok.
Ulan yok böyle bir şey ya. Ay, var ya ilk kez hile yaptınız. İkinciyi de yapmadınız. Aldım.
Ya oğlum ya.
Dur dur dur. Görüşlerimi söylüyorum al işte. Görüşlerimi söylüyorum. Bak görüşlerimi söylemekte özgürlüğüm var. Oha Furkan abi nereye gidiyorsun? Oraya gidiyor muydu?
Oğlum gidiyor muymuş bilmiyorum. Dur deneyeceğim şimdi.
Dur bir dakika ya. Ben de deneyeceğim onu dur.
<laughs> Lan kurt alıştı şeye.
Seyirciyi kapatayım mı artık?
Kapat kapat aynen.
Oha öbür tarafa öbür tarafa gidecek ya neredeyse.
Lan vuramadım.
Ben artık be.
Lan bir vurabilsem şunu.
Ha.
Neyse burada istediği kadar vursun. Koşu yarışı da biz aldık.
<laughs>
Sıkıntı yok. <laughs> Evet arkadaşlar, içeriğimizi umarım beğenmişsinizdir. İsteklerinizi de yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.